Hey guys. <laughs> Sevgili güzel insanlar, çok uzun bir aradan sonra tekrar karlı bir Londra gününde beraberiz. Ee, yılın hemen hemen ilk karı Londra'da diyebilirim. Daha önce de hafif yağdı ama bugün biraz tuttu en azından. Ee, adayla kaymaya çıktık. Çok fazla kar olmasa da. Evet. Çok az biraz tuttu ama yine de insanlar o kadar çok sıkıldı ki bu lockdown işinden kendilerini dışarı attılar. Bu azıcık karda bile çocuklarla beraber kayıp biraz eğlenebilmek için. Dediğim gibi çok uzun zaman oldu. Evet, e, mesajlar ve mailler geliyor. Özer abi aylar oldu video yüklemiyorsun diye. E, adada baba artık bir video yapalım hemen dedi. Ben de okey dedim. E, geçen sürede neler oldu? E, bu bölgede ev sahibi olduk. E, evet, kiradan çıktık. Ev alma süreci oldukça zahmetli. Gerçekten e, öyle kolay bir iş değil. İngiltere'de ev alma prosedürü e, biraz zaman istiyor, zahmetli. Kuralları bilmeniz lazım. Belki bununla ilgili ayrı bir video yapmaya çalışırız ama hani kolay bir konu da değil gerçekten. Türkiye'deki gibi el sıkışıp pazarlık edip sabahına tapuda buluşuruz. E, naylon torbada da para destelerini sayıp veririm. Olayı olmuyor burada. Arada avukatlar var, agentlar var. Yani estate agent dediğimiz e, emlakçılar ve broker dediğimiz mortgage vesaire işleriniz varsa ki mortgage'sız ev almak e, henüz bizim için öyle bir paramız yok. <laughs> e, neyse, e, lockdown oldukça sıkıcı. Video yapmak için de pek keyfim, lezzetim olmadı açıkçası. E, günler sıkıcı geçiyor. E, ama en azından hayattayız. İngiltere'de belki haberler alıyorsunuzdur. Ee, ölüm oranları özellikle bu son bir haftadır falan oldukça yükseldi. Günlük bazda bin sekiz yüzü rakamlar buldu. Ee, tabii aşılama da yoğun hızla devam ediyor. Ee, ama çok şükür her şey yolunda. Ee, bir yaramazlık yok. Ee, dediğim gibi uzun süredir e, ev arayışı ve e, ev alma e, şeyleriyle, işlemleriyle uğraşıyorduk. Ee, onun dışında işte eve yerleşiyoruz. Ee, her şey yolunda sayılır. Ee, konuşuruz yine. Yine belki bir video daha peşinden gelir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kameramanım size bazı enstantaneler verecek, görüntüler çevreden. Evet, sevgiyle ve sağlıkla kalın.